Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Foundation'dayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Valla şöyle başlayalım oyuna. Nerede kaldığımızı ben de çok hatırlayamadım. Şu an şöyle bir bakınca hatırlarım gibi hissettim. Evet arkadaşlar, geldik köyümüze. En son yerleşim yerlerini yapmışız. Şuradan kasaplık işlemlerini yaptık. En son bir para sıkıntımız vardı. Ben bu parayı bir kasıp geliyorum hemen. Bunun için ambardan et satışı yapmamız gerekiyor. En son tüccarı kaçırmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Buraya ambarı doldurmayı unutarak. Tamam, şimdi hatırladım. Biz buraya tarla kuracaktık. Şimdi arkadaşlar ben buralarda ufak bir sizi bekletmemek adına keserim. Adam gelsin. Şuradan ticaretimizi yapalım. Biraz paramızı kasalım. Şuradan neydi bu? Buğday tarlası falan filan, bunları üretimine başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an malum tüccarımız ufuktan göründü. Gelmeye başladı. Şu an onu beklerken 8 altınımız kaldı. O gelene kadar. Bu arada ben bir tane yaşlılar odun sat diye bir tane görev geldi. Bunun karşılığında işte bize 113 tane altın verilecek. Bunun için de odun kasmamız gerekiyor. 50 tane odunumuz olması gerekiyor. Şu an ben 50 tane odun biriktirdim. Bunu depoya atmamız gerekiyor. Bir saniye. Büyük ihtimal ambara depolamamız gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle buraya işçilerimizi atayalım. Buraya odunlarımız depolansın. Ondan sonra bu görevi bitirdikten sonra güzel bir altın akışı olacak. Evet, şu an geldi. Şu an onaylama tuşu aktifleşti. Bunu onaylayalım. Odun teslim edildi diye görevimiz tamamlandı. 118 altın buradan oldu toplam. Şimdi bu tüccar da bize bir miktar altın bırakır. Evet, 114 altınımız da buradan geldi. Gayet güzel. Şimdi biz buranın inşaatını tamamlarız. Buranın inşaatı tamamlandı. Şimdi tarla üretimine geçip tahıl üretimi yapabileceğiz artık. Bu da güzel bir şey. Burayı bir inşa etsinler. Evet arkadaşlar. Buğday tarlası bölgemiz inşa edildi. Şu an tarla üretimi yapabiliriz. Ağaçlık alanlarda kırmızı gördüğünüz gibi oralarda verim olmuyor. Ondan dolayı şöyle açık alanlarda bir yer yapalım. Ve de burada çok büyük diyor mesela. Bunu şöyle birazcık buralardan kırpıp bir tarla alanı oluşturmamız gerekiyor. Şuralardan şöyle biraz ufak ufak. Şu an uygun dedi mesela. Şuralardan az daha açayım. Pardon.
Tamam. Bunun sınırı şu. Budur. Şimdi burada bir tarla alanı oluşturacaklar. Bu tarladan biz ekin kaldırmaya başlayacağız. Buğday tarlası. Ondan sonra buğdayları kullanarak gördüğünüz gibi bir tane un üretiyoruz. 4 buğdaydan bir tane un. 3 undan da 3 un ve bir tane su kullanarak da 5 tane ekmek üretimi yapıyoruz. Bunlar da güzel. Şimdi bunların ticaretini de yapacağız. Bir tane yel değirmeni bir yapalım. Bunu yakın yere yapalım. Taşımaları uzun sürmesin. Bunu da hemen şöyle dibine tarladan alıp direkt şu yola şöyle buraya bırakalım. Şu an bizim çiftçiler dinleniyor. Dinlensinler, gelirler birazdan. Hatta bunun yanına bir tane de fırın inşaatı yapalım. Şöyle şu tarafı ön tarafı olsun. Şöyle bir şurada kapısı var, bir de şurada kapısı var. Bu da güzel. 50 altınımız da buraya gitti. Ama altın sıkıntımız bu saatten sonra olmaz diye düşünüyorum. Çünkü tüccarımız geliş gidişlerde sürekli yine bize altın bırakır. Yani önceki gibi beklemeyiz bu sefer. İşlerimizi görürüz. Evet, bizim çiftçiler şu anda geldi. Ve görmüş olduğunuz gibi tarlamız inşa edildi ve tohumlar saçılmaya başlandı. Gayet güzel. Şu an mükemmel ilerliyor. Gayet güzel bir yerleşim yeri kurduk. Burası köy meydanımız falan. Sularımızı buradan alıyorlardı. Yani bu ekmek yapmak için su ihtiyacımız var. Bizim bundan sonra havalar da bulutlandı. Bir bulut geçiyor buradan. Neyse, bir de bizim şey yapmamız gerekiyor. İlerlemelerden sanırım. Alet üretimi yapmamız gerekiyor. Alet, çünkü aletimiz de yarın bir gün bitecek. O zaman da elimiz bayağı bir sıkışacak. Olmazsa bundan bir sonrakinde de alet üretimi yapmaya başlayalım. Çünkü hani her inşaatta alet gerekiyor. Bir binayı bir yerden bir yere taşımakta alet gerekiyor. Alet de lazım. Gayet güzel. Bunlar bir çiftçiliklerini yapsınlar. Buradan bir ekin kaldırsınlar. Biz bu ekinleri kime satabiliyorduk? Bakayım. Bak, buraya satabiliyoruz ekmek. Bunun içinde 20 tane ekmek. Yani 20 tane ekmek yaparsak ekmek satışımız da başlıyor. Bu da güzel. Tamam. Yani bizim ilk önce bir ekmek üretip buralara birer tane işçi atamıyoruz. Şu an hiç müsait işimiz yok. Ve artık var. İki tane daha geldi. Tamam, bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini de buraya koyalım. Bunlar yavaş yavaş. Acelemiz yok. Çünkü zaten 4 buğdaya bir un kaç unaydı?
Pardon, 4 buğdaya bir un aynen. 3 un ve bir suya da 5 ekmek. Aa, 5 ekmek çıkıyormuş. Tamam. Evet, ekinlerimiz büyüyor. Maşallah var. Gayet güzel. Her şey tıkırında. Etlerimiz bayağı bir birikmiş. Bu etlerin satışları gerçekleşse güzel olur. Şu an bayağı bir etimiz ambarda. Tüccarımız geliyor. Bunlar bu bir miktarını daha alır. Güzel, her şey yolunda şu anlık. Bizim şu anda yapmamız gereken tek şey birazcık bekleyip altın kasmamız gerekiyor. Şöyle, çünkü hani evet, ekinlerimiz olmuş. Hasat işlemleri de başlar diye umuyorum. Ne zaman başlarsa bunu da göstereyim size. Birazdan hasatını da ederler. Şu an ne yapabiliriz? Onu düşündüm. Kasaplık işlemlerini yaptık. Köy kilisesi de kurabiliyoruz. Ya bu biraz masraflı. Şimdi buna girersek bir tık masraflı. Buraya bir bina inşa etmemiz daha gerekiyor. Bir denesek mi ki şöyle? Mesela burada farklı farklı bina şeyleri falan var. Mesela şöyle binayı kurup yanına eklentiler falan yerleştirebiliyorsunuz ama yapsak mı yapmasak mı şu an? Yapalım ya bir tane. Ama altın sıkıntımız olur mu? O düşündürücü. Bunu şuraya kuralım ya. Şöyle dursun. Binayı böyle yükseltip alçaltabiliyorsunuz da. Şöyle iki katlı olsun bizimki. İki kat güzeldir. Bunlar neymiş? Tam ben de bilmiyorum da. Bunlara çok da gerek yok. Bir tane idareten bir bina yapıp geçeceğiz ya. Bir tane çan kulemiz olsun. Çan kulesiz kilise görmedik. Şunu da şöyle biraz daha yükseltelim. Bu da böyle olsun. Bir tane giriş kapısı şu şekilde. Mülk dekorasyonu. Dekorasyon suz olsun bizimki. Biraz bütçe dostu yapalım ya. Şöyle inşa et diyelim. Bunun inşaatını da bir tamamlasınlar. Kilisemiz de olsun. Gönül ister cami yapalım ama işte imkanlar el vermiyor. İlk fırın. Bu sabah ılık rüzgarlarda lezzetli bir aroma uçuşuyor. Bu köyümüzün fırında yeni çıkan ilk ekmek demeti her köylünün zevkine ve damak tadına karıncalanmasına yol açıyor. Damak tadını karıncalan. Evet, güzel. Gayet güzel. 5 tane ekmeğimiz üretildi. Şimdi evet, bakın gördüğünüz gibi hasatlarımız başlamış. Burası bir buglanmış sanırım.
Burada bir buglanma durumu söz konusu diye umuyorum. Şu an depolarımız full olduğu için toplama yapılamıyor. Bizim buraya bir tane daha atarsak işçi, buğday alımı biraz daha hızlanacak. Buradakiler hızlı toplanır. Yani iki tane buğdayımız var. Demek ki bizim burada bir sıkışıklık var. Yel değirmenini hızlandırmamız gerekiyor. Tamam, gayet iyi. Kilise inşaatımız tamamlanmış. İnancın kiliseleri. Köyümüzdeki ilk kilisenin haberi din adamlarına ulaştı. İnancı olan bağımsız bağlılığımızı takdir ediyorlar ve bu nedenle size daha fazla saygı duyuyorlar. Çok iyi. Bunu kazandık. Dini sınıf etkisi diye bir şey. Güzel. Buraya bir tane papaz atayalım. Papazımız olsun. Çanları çalalım. 30 kişi mi? 30'da 5 kişi mi katıldı? 30 kişi mi? Neyse, çok da önemli değil. 5 kişi katılmış. 9 oldu şimdi. 30 kişilik de kapasitemiz var. Tamam. Gayet iyi. Ve buraya bir tane daha adam almamız iyi oldu. Çünkü işler hızlanınca buğday toplamalar da başladı. Güzel ya. Gayet tatlı bir şekilde devam ediyoruz. Şurada küçük bir gölümüz var. Ama yakında şu denize kadar ulaşmayı istiyorum. Deniz tarafında bir görelim. Yakın zaten. Şurada bölgelerimize bakalım. Şurayı açsak, şuraları falan açsak denize ulaşırız. Şu an bizim fazladan bir bölgeye ihtiyacımız yok. Şu an bölge konusunda pek bir sıkıntımız bulunmuyor. Ama biz şunu için geç kalmasak mı acaba diyor. Onu bir düşündüm. Çünkü bizim alet üretmemiz gerekiyor. Yarın aletimiz kalmaz ise büyük sıkıntıya gireceğiz. Bunu ben bir açayım. Bunu ben açayım çünkü sıkıntıya girmeyelim olmazsa. Bir tane demir maden kampımız gerekiyor. Şurada demirimiz var. Bunu şöyle evlerden uzak şu tarafına koyabiliriz. Bunun giriş kapısı yukarıda. Bunu şöyle yola doğru çevirelim. Şuradan gelsinler. Hafif de aşağı indireyim. Bunu bir inşa edelim. Buradan demir toplanması gerekiyor. Bu alet üretimi önemli bizim için. Şimdi kömür kulübesi. Bu kömür kulübesi kömür madeni istemiyor sanırım, değil mi? Ağaçları keser ve bir tane odun kömürcülüğü yapıyor anladığım. Tamam. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Zaten giriş kapısı şu tarafta. Şöyle çevirelim. Bunun girişi de diğer taraftan olsun. Hafif de şöyle yukarı kaldırayım. Binalar üst üste binmesin.
Tüccarımız da geldi. Bu da güzel. Öneri kaynak satın al. Ağaçlarınız bitti. Bu değerli eşya çoğu inşaat işçisi inşaat için gereklidir. Halkınız komşu köylerden bazılarını almanızı öneriyor. Ucuz olmayacak ama bir demirci edinene kadar yapabileceğiniz en iyi şey bu. Biraz arada mikrofon olduğu için biraz bilgisayar uzakta kalıyor. Bir de laptoptan oynadığım için ekranda bir tık daha diğer masa üstüne nazaran küçük. Okumam biraz zor oluyor. Gözlük falan taktım ama yine çok görmüyorum, ondan dolayı ufak yanlış okumaları kusura bakmayın. Arada mesafe var yani biraz laptopla aramda. Bir demir dökümcü, 2 kömür ve 4 demir cevheri kullanarak bir tane demir külçe üretiyoruz. Bu da güzel. Bunu da şöyle şuraya kurulumunu yapalım. Bunu da buraya inşa etsinler. Hepsini bir yerde toplayayım bu demircilerin. Bu da alet üretiyor demirci artık. Bu da son nokta. Son evredeyiz. Bunu da şöyle kaldırayım. Bunu da şu tarafa, kilisenin yan tarafında da demircimiz olsun. Bunun girişi bir şurada, bir şurada, bir de şurada var. Şöyle şuraya koyabiliriz diye umuyorum. Tamamdır. Gayet iyi. Şimdi bizim bir süre bekleyip bir miktar malzeme biriktirmemiz gerekiyor. Şuradaki odun işlemini bir iptal edelim. Burayı bir iptal edelim ilk önce. Sonrasında burada tekrar biriktirmeye devam etmesinler. Bizim ağaçta bir sıkıntımız var. Ormancı kampını devreye geçirip bizim ağaç dikmemiz gerekiyor. Hemen şuralara ben bir yetki vereyim. Buraları ağaçlandırma yapsınlar. Şöyle kesilen ağaçların yerine yenisinin eklenmesi gerekiyor. Odunculuk sıkıntımız olmasın ileride. Şöyle şuraları hep bir ağaçlandıralım. Mümkün olan her yeri. Ağaçlık bir yer olsun ya. Gayet iyi. Şu avcılık, ay avcılık diyorum. Odunculukta şu evlerin olduğu tarafları iptal edelim. Şöyle düzenli dursun biraz. Şuradaki köylülerimizi de alalım. Evet, hemen başladı bizim ağaç diken kardeşimiz, ormancımız. Güzel ya, güzel. Şimdi bizim bunları bir üretmemiz için... Ana, biz battık, bizde alet kalmamış. Batmadık da. Şimdi bizim alet satın almamız gerekiyor bu inşaatları yapıp bizim kendimizin alet üretebilmesi için. Satın al diyeceğiz. Şunu şöyle 5'e kadar çıkaracağız. 5 tane bize alet satışı gerçekleşsin. Tanesini 6 liradan. Mecbur yani bizim bu kervanı yürütebilmemiz için.
Evet. Gayet güzel. Çiftçiler devam ediyor. Bizim tüccar bekleyip alet almamız gerekiyor. Alet alıp bu binaların inşaatını yapmamız gerekiyor. Bu inşaatları tamamladıktan sonra kendi aletimizi üreteceğiz. Ondan sonra tekrar rahatlayacağız. Tekrar rahat bir konuma geleceğiz. Vallahi her şey yolunda şu an. Ben olmazsa buralarda ufak bir kırpayım. Sizi bekletmeyeyim. Alet gelince devam edelim. Kervanımız yaklaşıyor. Ticaret yapan arkadaşımız. Bu arada şunu da gördüm. Biz ekmek ürettik. Biz buradan bir tane daha ticaret yolu alabiliriz. Domuz satışı oluyor. Mum, ekmek. Ekmek satarız gibi. Yani en mantıklısı ekmek şu an. Bu yolu açalım. Bu yol lazım. Oyunu bir durdurayım. Şu ambara bir de ekmek koyayım ben. Ekmek koyup şuradan da ekmeğe satış yetkisi vereyim. Şöyle 10 tane olsun elimde. Elimde 10 tane olsun. Onun üstüne çıkanların hepsini satsınlar. Tekrar devam ettirelim. Bu arada bir tane haberci geliyor. Güzel ağaçlandırmalarımız oluyor. Bayağı büyüdü ağaçlarımız. Evet, şimdi büyükler için buğday. Büyükler açlık çeken bir köye yardım etmek için buğday arıyor. Bir tüccar çiftliğini gördü ve bir teklif yapmak istiyor. 100 tane biriktirirsek bize 225 artı bir de şu madalyon gibi bir şey verecek. Bunlar da lazım olacak bize. Biz bunu yaparız bu arada. 100 tane buğday biriktirirsek 225 gayet güzel. Daha iyi anlaşma yapalım dersek %10 teklif var. Biz bundan devam edelim. Biz buğday satışı yapabilmemiz için benim buradaki üretimi bir durdurayım. Burada üretimimiz dursun. Bizim buğday üretimi yapabilmemiz için. Depo, buğday depomuz 180 sanırım. Yanlış olmasın. Hemen hızlı hızlı ekip ekip ekinleri kaldırmamız gerekiyor. Güzel. 114 altın karşılığında bir satış daha gerçekleştirmişiz. Evet, bize para akışı tekrar başladı. Oyun kaydedilsin. Tamam. Buradan biz tekrar buğday kaldıracağız. Bu görevi yapacağız. Bu görevden güzel bir altın gelecek bize. Şu an harıl harıl köylülerimiz çalışıyor. Maşallah var. Birkaç tane işsiz köylümüz var. 6 kişi. Onlar meydanda takılıyor. Sosyalleşsinler. Sohbet, muhabbet, bu da güzel. Şu tüccarımız bir gelirse ekmek satacağız. Alet alacağız. Nerede alet? Ha, şurada. Alet alacağız.
Tamam, onu da bekleyelim, o da gelir. Evet arkadaşlar, bu arada bizim biraz yerleşim yönünden sıkıntımız bulunuyor. Yerleşim yönünden bir sıkıntımız var. Bizim bir bölge daha açıp aslında bir yerleşim yerine odaklansak mı? Ama şöyle baktım. Güzel bir arazimiz de yok. Şu taraflar çok uzak merkeze. Olsa olsa şu... Ya şöyle bir alan olsaydı bak burası çok iyiymiş. Ama biri böyle ince uzun gidiyor. Biri böyle ince uzun gidiyor. Zaten ya balıkçılık yapmak istiyorsak bu iyi bir fikir ama çok balıkçılığa da gerek yok. Çünkü balıkçılık çok getirisi olan bir iş değil. Balıkçılığı idareten yaptık hani işimizi görsün diye tek bir yer. Benim bir yer açıp orayı mesela bak şurası da olabilir. Ben burayı açayım olmazsa buradaki ağaçları bir kestireyim bizimkinlere. Konut yetersiz uyarısı veriyor sürekli. Ben burayı aldım. Şimdi ne yapacağız? Ağaç kesimi bölgemiz var. Şunu ben şöyle bir iptal edeyim. Buradaki hiçbir ağaçları ellemesinler. Ağaç kesmek isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz şu bölgeye gelsinler. Bu bölgedeki ağaçları bir temizlesinler. Veyahut da bakın şu da olabilir. Şimdi şunu da bir iptal et. Ben buradaki ağaçları kesip şehirleşmeyi şöyle şunun çevresine de yapabilirim mesela. Ağaç kesme bölgemiz ama sanki burası daha iyi ya. Orada şimdi pislikler falan oluyor. Burası biraz daha temiz bir bölge olacak diye umuyorum. Şimdi şöyle şurayı bir temizleyelim. Bir gelsin oduncularımız. Buralardaki ağaçları bir silip süpürsünler. Bu arada şey yapmamız gerekiyor. Hangi binaydı o? Şu muydu? Ormancı kampı. Aynen. Şurayı ağaçlandırma yapmasın. Burasının biz kelleşmesini istiyoruz. Ağaçlandırmayı buraya yapsın bol bol. Alet geldi mi? Sanırım alet gelmedi. Niye alet gelmedi? Tüccar gelmedi mi? Geldi gidiyor. Niye alet satmadı bize? Bu mu satacak acaba? Bir dakika, ben ona bakmadım. Evet, alet satışı yapan bu kardeşimiz. Şimdi bu gelecek. Bundan bir de alet alacağız. Hem ticaret yapıp hem alet alacağız. Ya ben salağım ya. Ben buraya alet işareti, alet şeyi koymayı unuttum. Neyse bu tüccar gelinceye kadar bekleyelim. Bu tüccar gelsin. 58 tane buğdayımız olmuş bu arada. Bizim görev yanmış sanırım. Geç kalmışız, görevi yapmamışız diye umuyorum. Arkadaşlar olmazsa videoyu burada bitirelim. Bir sonraki bölümde tüccar gelsin, alet alımı yapalım. Ondan sonra buradaki gerekli demirci binalarımızı inşa edelim. Alet üretimine başlayalım. Ondan sonra tarım işleri ve mesela dokuma ürünlerine yönelebiliriz. Bunu hangisini isterseniz mesela yorumlarda yazabilirsiniz. Mesela giysi yapıp burada koyun üretiriz. Koyunlardan yün üretiriz. Yünleri kıyafet olarak üretiriz. Sonra bir ticaret yolu daha açabiliriz. Ticaret yapmak adına. Videomuzu burada sonlandıralım olmazsa arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.